Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği olarak katılım sağladığımız Nihal Babayiğit'in eziyet çektirilerek ve tasarlanarak öldürüldüğü Manavgat 3 Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dosyanın 4. celsesindeydik. Savcı tarafından mütalaa verildi fakat dosya incelemeye alındı. Bir sonraki duruşmamız 11 Haziran'da gerçekleşecek. Biz bütün kadın dostlarımızı katkı sağlaması için duruşmaya davet ediyoruz.
Bizim beklentimiz en ağır cezayı almasını istiyoruz. Benim çocuğumun bedelini ödemesi lazım. En ağır cezayı istiyoruz. Biz zaten baştan beri biliyoruz onun yaptığını. O yaptı. Hepsini yalan söylüyor. Başak'la beraber yaptı. Bizim gözümüzde Başak da suçludur. Başak'ın en ağır cezayı almasını istiyoruz.
Yalan. Benim çocuğumun el bile kaldıramazdı korkudan. Korkardı, beni kesecek derdi, beni öldürecek derdi.
Korkuyla yaşadı benim çocuğum.
Ha, bıçak kol yatardı başına. Hepsi yalan bunların dediklerinin. Yalan. En ağırlaştırmış müebbet istiyoruz bundan.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.